Şimdi ben aslında şu anda kitabı bitirdim. Yani bu videonun kapanışını yaptım az önce ama videonun açılışı olarak size önce bu kitabın konusunu anlatmaya karar verdim. Çünkü hani konusunu çok net bilmediğim için, çok az buz bildiğim için bu okuma maratonu benim bayağı spoilerlı yorumlarımla geçiyor. O yüzden spoilersız çok kısa size Zodiac Akademi'nin ilk kitabının konusundan bahsedeyim dedim başında videonun. Şimdi Zodiac Academy nedir? Bir okuldur. <laughs> Adından anlaşıldığı üzere. Tori ve Darcy isimli iki tane kızımız var. Tamam mı? Bunlar ikizler. Bu arada bu ikiz fetişi gerçek mi kanka? Bu ikizler fetişize mi ediliyor sürekli toplumlarda? İkizler, hayır ikiz olan insanlar. Hadi bir öpüşün falan filan gibi. Benim okuduğum ikizli hangi seri varsa bundan bahsediliyor ve bir tane ikizli seriyi yazan insanlar literally ikizlerdi. O yüzden hani bir bildikleri vardı ya, böyle bir şey başlarına geldi mi yazıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bu ikizlik olayını inanılmaz fetişize ediyorlar yani kitaplar. Ya etmiyorlar da hani bunun edildiğinin eleştirisini yapıyorlar daha doğrusu. Burada da vardı öyle şeyler de neyse. Bana biraz garip geldi de hiç bilmiyorum, ben hiç ikizleri fetişleştirmedim <laughs> hayatımda, tövbe estağfurullah yani. Neyse işte iki tane ikizim, bir tane ikizimiz var. Bu ikizler bizim gibi normal insanlar gibi bir dünyada yaşıyorlar, tamam mı? Ama fas fakirler falan filan, hiç aileleri yok yani, hiçbir şeyleri yok, kimsesizler bunlar. Sonra bir gün bunlar bir tane adam tarafından, bir gizemli bir adam tarafından alınıp kaçırılıp bambaşka bir yansıma dünyaya götürülüyorlar ve o dünyanın ölmüş olan kral ve kraliçelerinin çocukları olduğunu öğreniyorlar. Yani bu kızlar varis, prensesler, o dünyanın yöneticileri olmaları lazım aslında. Yöneticileri neyse kraliçeleri olmaları lazım. Ve gittikleri dünyada çok garip bir dünya. İşte güçlü olanın kazandığı, işte türlü türlü yaratığın olduğu, işte vampirlerin, kurt adamların, sirenlerin, ejderhaların ve başka şeylerin, Pegasusların falan filan olduğu ucube bir dünyada yaşıyorlar. Ve bu ucube dünyada da nedense bu türlerin hepsinin genel adı Fey. Tıpkı bizim adımızın insan olduğu gibi. Bu durum bana çok mantıklı gelmiyor ama neyse, okudukça mantıklı gelecek. Bir de bazı ucube şeyler var. Mesela bizim ülkemizde Facebook olan şeye, ülkemizde onların dünyalarında Facebook diyorlar. Böyle harika <laughs> yaratıcı yansıma şeyler var. Yani böyle bir şey. Bu kızlar da gidip orada kendi hani bu kızların varis oldukları, hiç anlatamadım. Neyse bu kızlar varis ya sonuçta. Hani bu kızların bir şekilde o Zodiac Akademi'de bir şeyler öğrenip oradan düzgün bir şekilde mezun olup her şeyi öğrenip kraliyetlerin başına geçmelerini bekliyorlar. Ama şimdi bu kızlar sonuçta 18-20 yıldır ortada yoktu. 20 yıldır ortada olmamaları mümkün değil çünkü 18 yaşındalar. 18 yıldır bunlar ortada yoktu sonuçta. Ve bu 18 yılda da bu kral ve kraliçenin öldürüldüğü ve ikizlerin bizim dünyamızda, normal dünyada yaşadığı süre boyunca da 4 aileden oluşan bir işte konsey ortak olarak ülkeyi yönetmeye başlamış. Dünyayı yönetmeye başlamış. Tamam mı? Bu da 4 tane varis de bizim zaten okulda okuyor. Zodiac Akademi'de okuyor. Ve yerlerini hiçbir şekilde kolay kolay o kızlara vermeyecekler. Sonuçta yıllardır varis olarak büyümüşler.
Ve hani kraliyetin başına geçeceklerini düşünerek, beraber yöneteceklerini düşünerek büyütülmüşler ve bir anda iki tane ucube kız gelip diyor ki, onlar demiyor da insanlar diyor, bunlar varis, asıl bunlara işte tapmamız lazım, biat etmemiz lazım deniyor. Tabii ki de bu dört adamın hoşuna gitmiyor ve hayatı kızlara zehir etmeye karar veriyorlar bu okulu terk etsinler diye. İlk kitap okurken bence beklentileriniz çok yüksek olmasın. Beklentiniz yüksek olmazsa daha çok eğlenirsiniz ve beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ben o yüzden baştaki kısımları okurken bir tık hayal kırıklığına uğradım. Biraz ucube geldi bana başları. Zaten tepki kısımlarında göreceksiniz. Ama genel anlamda beğendiğim bir kitaptı. Zaten bunları da devamında söylüyorum. O yüzden daha fazla bir şey demeyeceğim artık.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ucube mutfağımdan sizlerleyim bugün. Şimdi az önce kendime yemek sipariş ettim. O yemeği hazırlarken dedim ki Zodiac Akademi Maratonu'nun videosunun açılışını yapayım. Şöyle gösteriyorum, bakın burçlu pijamalar giydim ama fark ettiğiniz üzere çok yakından gösteremiyorum. Çünkü pijamaları giymekten aşındırıp yırttığım için utanıyorum açık açık burada ekranlar karşısında göstermeye. Şimdi ben Zodiac Akademi'ye başladım, tamam mı? Ama hiç vaktim olmadığı için çok az okuyabildim. Şu anda da işte yemek yiyeceğim ve ondan sonra ders planı hazırlayacağım. Çünkü pizza aldım arkadaşlar kendime. <laughs> Sonra ders planı hazır. Bana lütfen sponsor olur mu bu arada herhangi bir yemek şeysi? Çünkü artık param kalmadı yemeklere verecek. Her şey çok pahalı. Neyse. Yetecek diye düşünüyorum. Böyle bir şey oldu. Şimdi benim ders planı teslimim var. Şöyle azıcık aşağı ineyim. Bu kamerayı bu kadar yüksek koydum. Ders planı teslimim var, tamam mı? Onu yapmaya çalıştığım için kenarda köşede hiçbir şeye vakit bulamıyorum. Aynı zamanda da son okuma teslim edeceğim bir tane. Zaten çoktan çıkmış olur ben bu videoyu atana kadar da. Kiss the Sky'ın son okumasını yapıyorum şu anda. Neyse. Ve geçen günde çevirimi teslim ettim. O da ben bu videoyu atana kadar duyurulacağını düşünüyorum. O yüzden hani büyük ihtimal bunların hepsinden haberi vardır çoğu insanın. Yani tabii kimin umurundaysa. Yani ben umurumda olmayan şeylerden hiç haberim olmuyor. O yüzden belki de sizin de haberiniz olmaz. Neyse. Zodiac Akademi'ye başladım. İşte günün şanı, önemi, kıymeti üzerine tabii ki de burçlu pijamalarımı giydim. Penti'den aldığım yıllar önce burçlu pijamalarımı giydim. Penti'de bana <laughs> sponsor olursa şimdi gerçekten pijama almaya da param yetmiyor. Çok iyi başladı. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Kitap editlenmemiş hissettiriyor. <laughs> Biraz ucube böyle bazı kısımlar ama bize de öyle gelmiş olabilir. Hani bilmiyorum tam olarak. Ama okuması şu ana kadar çok keyifli. Daha 2-3 bölüm falan okudum ama şimdiden bütün karakterleri merak ediyorum. Zaten en çok merak ettiğim karakter, ya çift daha doğrusu, Tori ve Darius'tu. Henüz Darius'u görmedik. Ama Lance'i gördük. Lance kendini tanıttı ve Lance böyle insanları laflarıyla büyülüyor. Tamam, mesela otur diyor, oturuyorsun falan filan. Öyle bir gücü var. Ve ben bundan çok etkilendim. <laughs> İkizler şu ana kadar çok tatlılardı. Hani o kadar fazla tabii ki okuyamadım ama yani ilk düşüncelerimi söyleyeyim dedim. Harika başladı, harika ilerleyeceğini düşünüyorum. İnanılmaz yüksek. Bakın ben Şu şey benim. Neyse, harika ilerleyeceğini düşünüyorum. Çok yükseğim. Sizi de arada burada güncelleyeceğim. İlk kitabı okuma maratonu çektikten sonra duruma göre kalanlara çekmeyi de düşünürüm. Instagram'da sormuştum bu arada. Herkes Zodiac Academy okuma maratonu çek dediği için yani büyük çoğunluk çekiyorum şu anda. Pazartesiden itibaren, hani pazartesi akşamdan itibaren çünkü bir tık daha rahatlamış olacağım. Non-stop Zodiac Academy okuyacağım ondan sonra ve bütün yorumlarımı buradan sizlerle paylaşacağım. Bu arada Çorum'un suyu bana ne yaptı bilmiyorum ama tenim o kadar çok kaşınıyor ki Çorum'dan döndüğümden beri her yerimi yara yaptım.
Sayfa 92'ye geldim ve şu ana kadar olan hiçbir şey hoşuma gitmedi neredeyse. Yani hype'ım yüksek tam ilk sayfalara ama şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi kızlar öbür dünyaya gittiler, tamam mı? Öbür gezegene mi, dünyaya mı artık başka bir boyuta mı ne, öyle bir şeye gittiler. Ve Lordlar ve Varislerdeki Noah'dan daha aptal bir tepki verdiler. Ve ben zaten Noah'nın verdiği tepkiye çok sinirlenmiştim. Çünkü hani bir anda dünyadan bambaşka bir şeye geçiyorsun ve insan bir panikler, ne oluyor falan olur. Bu kızlar gayet chill bir modda. İşte zaten öbür dünyada bak, öbür dünyayla duygusal bir bağların olmamasını anlayabiliyorum. Bunda bir sıkıntı yok ama gene de hani oha başka boyutlar da varmış, başka türler de varmış falan diye insanlar bir şok olur yani. Hiçbir şekilde şok olmadılar. Şey olayı mantıksız geldi ama okudukça alışacağım diye düşünüyorum. Şimdi buradaki türlerin hepsi bu diğer dünyadaki, yani Zodiac Akademi'nin olduğu dünyadaki türlerin hepsi Fey, tamam mı? Ama Feyler kendi aralarında vampir, kurt adam, siren miren olarak ayrılıyorlar. Bu bana çok garip geldi. Çünkü hani Fey'i biz hep sadece tek bir tür olarak okuduk yani mesela Fey bir tür, vampir bir tür, bilmem ne bir tür. Burada hani Feylerin tek tek ayrı türlerin olması garip geldi. Hani mesela bu kızlar changeling. Bu changeling dediğimiz şeylerde değişmiş çocuklar var ya, bu peri efsanelerinde hep oluyor. Herhangi bir peri roman okuduysanız zaten mutlaka biliyorsunuzdur. İşte periler insan çocukları çalıp kendi çocuklarını bırakıyorlar. Tamam mı? Ve hani o şekilde hayatlarına devam ediyorlar. İşte öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Bu kızlar da onlardanmış. Yani böyle çok ortaya karıştırmış gibi geldi yazarlar buldukları her şeyi. Ama hala yükseğim. Beğeneceğim. Zaten beğenmek zorundayım. Çünkü bütün kitaplarını satın aldım bu serinin. Ama gerçekten de hala yükseğim. Şey çok saçma geldi. Şimdi bunlar element seçtiler, tamam mı, önce kendilerine ve fark ettiler ki bu kızlar bütün elementleri kullanabiliyor. Çünkü bu kızlar bu krallığın, işte Solaria'nın eski kral ve kraliçesinin çocuklarıymış. Şu anda da 4 tane varis var. 4 aile ortak yönetiyormuş ülkeyi bu kral ve kraliçe öldüğünden beri. Bu 4 varisle kızların tanışma sahnesi, zaten 4 varis bu arada bizim zorbalar yani bildiğin deli gibi zorbalıyorlar kızları şu anda. Bu 4 varisle tanıştık. Zaten 4 varisin biri Tori onlara diklendiği anda bu ikizlerden bir tanesi onun boynunu emciklemeye başladı. Vampir çıktı. Çaldığı için bir 3 saniye gittim, neyse şimdi devam ediyoruz. Vampir çıktı, tamam, Tori'nin boynunu emcikliyordu, emcikliyor. Gücünü emcikliyormuş yani bu dünyada bu böyleymiş. Hiç kimse de durdurmuyor. Bu bana gayet başta garip geldi ama hani sonra şey diye düşündüm, hani bu dünyanın olayı olabilir diye düşündüm. Hani çünkü sonrasında aralarında şey konuştular işte vampirler hep böyle sahiplenecek, emcikleyecek birini mi ararmış ve hani öğretmenler de buna sesini çıkar. Ya bir şeyler konuşuyor, tamam mı? Hani o mantık çerçevesinde oturtabilir ama
Tori bu emcikleme seansı bittikten sonra bunu çok chill bir şekilde karşılıyor. Ben orada delirir, krizler geçirirdim. Hani bu karakterlerin yaptıkları şeyler bana relatable gelmediği için sanırım şu anda hoşuma gitmedi okuduğum kadarı. Sonra neyse bunlar kendi evlerini seçecekler. Tamam mı? 4 elemente göre ev seçecekler ve bu kızlar hepsini kullanabiliyordu. O yüzden normalde hani herkes kendi elementine giderken bunların seçmesi lazım. Ya da iki elementi olan insanlar falan da var işte. Onlar seçiyorlar. Seçerlerken de Tori gidiyor Darius'un, ki Tori Darius olacak ben bunu biliyorum. Darius'un evini seçiyor. Ateş evini seçiyor. Bizim diğer Darcy de havayı seçiyor. Çünkü havadaki çocuk bunlara en az kötü davranan çocuktu. Tamam mı varis? Neyse sonra bunlar seçiyorlar. Bunların da kendi yataklarını işte kazanmaları için bir challenge gibi bir şey var yaptıkları. Tamam mı? Hani o açıdan zaten biraz uyumsuza benzettim. Bu challenge'ı da şu şekilde yapıyorlar. Ateş için bir tane bir mücadele, bir challenge, bir şey var işte. Bu kızın onu aşması lazım. Tamam mı? Kendi kendine bunu aşmaya çalışırken bir sürü şey tamamlıyor, tamamlıyor, tamam mı? İşte şu an detaylı anlatamayacağım oraları. Zaten çok da bir önemi yok. En son bir tane böyle ateşin içinden geçmesi lazım. Darius'un onun için oluşturduğu ateş. Darius da buna piş piş gülerek şey diyor hani bütün dünyevi şeylerini ardında bırakacaksın falan diyor. O sırada kız da şey diye düşünüyor. Bu arada o Darius'un piç gülüşünden ve kızı süzüşünden bir şey planladığı çok belli. Ama bu kız gerizekalı <laughs> olduğu için, şimdi gerizekalı demeyeyim, orada heyecanlanmış olabilir. Bir de şurada bak, çok sövmeyeceğim karakterleri çünkü çok pişman olacağım kesin devamında. Çünkü çok seveceğim. Ben buna inanıyorum. Neyse bu bizim Tori'de, ki ben en çok zaten Tori'yi seveceğimi düşünüyordum ama genelde karakterler arasında çok ayrım yapamadığım da oluyor. Tori de şey diye düşünüyor hani bütün bu dünyevi duygularımı, hani o dünyaya olan karşı böyle bağımlılığımı, hani sonuçta eski evi falan filan ya orası, bunları geride bırakmamı istiyordu herhalde falan diye düşünüp böyle bir kafasına bir şey kuşup sonra derin bir nefes alıp ateşe giriyor, tamam mı? Sonra ateşe giriyor, ateşten bir çıkıyor, farkında değil hiçbir şey falan filan böyle ama çocuk buna gülüyor. Etrafında da buna güldüklerini hissediyor insanların. Bir bakıyor çırılçıplak, o ana kadar fark etmiyor bunu. Hani kıyafetlerini yakmış çocuk. Zaten çocuğun dedim ya piç bir plan oldu belliydi tavırlarından. Ama bu çıplaklığına da doğru düzgün bir tepki vermiyor. Yani hani o an içten içe güya panikliyor da işte şey diye düşünüyor. Benim daha önce sevgililerim olmuştu, şunum olmuştu ama yine de utandım. Hani şimdi hiç utanmayacağı bir paragraf bir şey söylüyor. Sonra diyor ki ama utandım, yanaklarımın kızardığını hissettim. Sonra utana gidiyor odasına. Omzuna böyle çarpıp. Yani bir tepki bekliyorum, anladınız mı? Karakterlerden relatable bir tepki bekliyorum. Bana çok şey geldi. Bu arada sahne bence başka şekilde yazılmış olsaydı 10 numara sahne. Tam zaten bu seri bu arada bir bully serisi yani. Hani ben bunu biliyordum başlarken ama daha mantıklı bully'likler olacağını düşünmüştüm. Şimdi Darcy'ye geçiyoruz. Darcy'nin sınavı da bir tane şöyle çok böyle bilmem kaç metrelik bir bina var. Oradan aşağı atlayacak. Ölmeyecek yani hani bu yatakhanesini kazanabilmesi için odasına. Ya da kızın saçını kesecekler. Kızın saçını kesmekle tehdit ediyorlar. Anlıyor musunuz benim neye sinirlendiğimi? Hani o kadar bully'siniz, o kadar senin az önce bir tane arkadaşın diğer ikizin gücünü emciklemiş, bir şeyler olmuş. Ve sen kızın saçını kesmek demek. Ve kız için seçenek şu: ya binadan atlayacağım ya da saçım kesilecek. Abi ben bu saçım var ya öyle bir kestiririm ki binadan atlamaktansa. Hani şey falan olsaydı, karakter onu öldürmekle tehdit, ya seni bıçaklayacağım ya da atlayacaksın olsaydı Okey de saçını kesmekle çok yüksekten, çünkü sen daha o dünyaya yeni gelmişsin. Hani uçabileceğini falan bilmiyorsun ya da havayla onu durdurabileceğinin bilincinde değilsin. Daha sen elementlerin olduğunu ya havayla bir insanın kendi kendine havayı kullanarak durdurabileceğini sen zaten daha yarım saat önce falan öğrendin. Hani nasıl senin iki seçeneğinden biri saçının kesilmesi, diğeri de çok yüksek bir binadan atlamakken yüksek bir binadan atlamayı seçebiliyorsun? Yani bu insanlar bully değil mi? Saçımın kesilmesinden ay ödüm pat. Ya Duy Beni dizisinde miyiz? Hani ona çok sinir oldum. Kızı başka daha şey bir şeyle tehdit etsene. Saçını kesmek ne ya? Al kes al, ben şu an şu video için keseyim ya. Aa yani gerçekten ona sinir oldum. Neyse sonra kız atlayıp durdurabiliyor bu arada ama ben bir tane öpüşme var mı yok mu diye <laughs> kontrol etmeye çalışırken işte şeyde ben de PDF olarak da vardı bu kitap, işte aramaya kiss yazmıştım. Sonunda şey gördüm. Zaten bu kızların bu kitapta öpüştüğü erkekler asıl olacakları erkekler değil. Onu biliyordum bu arada. Çünkü bir tık şey slow burn ilerliyormuş hikayeleri. Özellikle Darius'la Tori'nin, ki benim en çok yüksek olduğum çift onlar. Onlara hala yükseğim. Ama şey ne diyecektim? Ha bu kızın hani bu saçını Darcy'nin saç kesilme olayı var ya, ilk kitabın sonu sanırım Darcy ile Caleb saçını kesmekle tehdit ediyordu. Caleb mı Seth mi? Seth. Neyse işte ikisinden biri. Bunların öpüşmesiyle ve öpüşürken erkek karakterin kızın saçını kesmesiyle bitiyor. Yani bu bir de full circle bir moment. Hani buradan başladık, döndük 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 tekrar buraya geldik. <laughs> Yani öyle bir an ve konu kızın saçını kesmek. İnşallah yanlış spoiler görmüşümdür. İnşallah düşündüğüm şey değildir. Çünkü düşündüğüm şeyse inanılmaz patlayacağım yani bu kitaba. Ya bilmiyorum yani şu anda açıkçası 92. sayfaya kadar beğenmedim. Ama dediğim gibi yani hala beğeneceğimi, çünkü sonradan şey olmayayım hani. Bazen hani bu benim başıma geliyor, bir şey diyorum sonra ertesi gün tersini yapıyorum falan filan. Bu kitapta zaten şu anda ertesi gün tersini düşüneceğimi tahmin ediyorum. Ama şu ana kadarki görüşümü paylaşmak zorunda olduğum için bu bir okuma maratonu sonuçta. Ben şu ana kadarki düşüncemi söylemek zorundayım. Zaten şurada görüyorum, tüm seriyi aldım ve gerçekten hiç ucuz paralara almadım. Beğenmezsem zaten ben her şeye çok sinirleneceğim ama dediğim gibi beğeneceğime inancım %99. Ama hani bu saç kesme olayı beni de bitirdi. Umarım ben yanlış görmüşümdür kitabın sonunda ve kitabın sonu kızın saçının kesilmesi ve bunun bir full circle moment olmasıyla bitmez. Çünkü hani yapabileceğiniz en kötü şey benim saçımı kesmek mi? Ya saçımı kesmeyi burada Türkiye'deki burada da yapıyorlar. Duy Beni'de de yapıyorlar. Hani ben Zodiac Academy diye bir şey okuyorsam şöyle fantastik, şöyle dört element var, şöyle prensesler. Daha ekstrem bir şeyler görmeyi bekliyorum. Umarım görürüm. <laughs> Yani bu şekilde.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Ben bu kitabı bitirmek üzere. Aman! Açıldı. Ben bu kitabı bitirmek üzereyim ve sizi hiç güncelleyemedim. Böyle yanımda bu şekilde taşıyorum zarar gelmesin diye. Neyse şu anda son 2 bölümüm falan kaldı herhalde. Gerçekten çok az kaldı ve inanılmaz aktı. Yani başında ne kadar hoşlanmadıysam okuduklarımdan şu anda o kadar hoşuma gidiyor. Zaten böyle bir şey olacağını bekliyordum. Bu saç olayını hala saçma buluyorum bu arada. Saç olayını biraz devam ettirmeye çalışmışlar. İşte Darcy'nin saçlarının uçları mavi ve neden maviye boyadığıyla alakalı çok hüzünlü bir hikaye var ardında. Ama hani bana yine de ya saç kesildiği zaman üzüleceğim ama o kadar da büyük ekstrem bir şey Olmamalıydı ya. Daha çok zarar vermeleri gerektiğini düşünüyorum hala. Erkek karakterleri madem o kadar zorbalar, o kadar kötüler. Eğer ben Darius'la Tori'nin olacağını bilmezsem bu arada Tori'yi herkese shiplerdim okudum. Çünkü karakterlerin o kadar çok insanla ilişkileri var ki aynı zamanda da. Asıl shiplerini bilmesem yani neler düşünürdüm bilmiyorum. İyi ki biliyorum bu arada. Yoksa çok gerilebilirdim.
Şey özelliği gelmedi.
Yani şu ana kadar inanılmaz akıyor. Beğeniyorum. İkinci kitabı bir an önce okuyacağım. Öbür aya direkt ilk kitap olarak ikinci ve üçüncü kitaplarını koymayı düşünüyorum. Siz konuşabilirsiniz. <laughs> Siz konuşun aşkım. Neyse.
Ben şey yapanları arama özelliği.
Unutmadan hızlıca şunu anlatayım dedim. Yani şu ana kadar vallahi bayağı beğeniyorum. İnanılmaz akıyor. Sadece mesela şey gibi cringe şeyler var.
Yani işte diyorum ama bana gelmemiş.
Erkekler benim.
Şeye çok güldüm. Mesela bunların bir tane uygulaması var. Tamam mı? Sosyal medya uygulaması. Oradan işte bir şeyler paylaşıyorlar.
Gerçi yakın arkadaşım yok ya.
Zorbalık yaptıkları postlar falan atıyorlar.
Şey
Öyle şeyler yapıyorlar. Böyle ucube bir sosyal medya.
de yok erkek.
Ve isim ne biliyor musunuz?
Hı?
Ben de yakın arkadaşlar hiç erkek yok.
Facebook.
Annem 25 yaşı var.
Bunlar şey yani.
Ben de Mertcan var ya.
Facebook ismi. O birazcık şey yani falan oluyorsun.
Bir de artı
Ama sonra ben Oya'yla konuştum. Benim işte arkadaşım bu seriyi inanılmaz seviyor. Zaten beni çok gaza getirmişti o da. O şey dedi hani bu ne ki kanka dedi. Daha dedi Ferrari falan <laughs> filan da gelecek dedi. Bunu hazırla kendin dedi. Ben de tamam dedim. Yani belli başlı şeyleri göz ardı ettiğimde ve şu anda aşırı ciddiye alarak da okumuyorum cidden kitabı. Çok daha iyi oluyor bu benim için. Şu an yani inanılmaz değil. O kadar hızlı bitirdim ki son kısmını. Hani başları birazcık yavaş okudum. O birazcık benim yoğunluğumdan da kaynaklıydı bu arada. Biraz daha şu anda özgürüm çünkü okulum bitti sayılır yani çok az ödevim kaldı. Öyle olunca da vaktim olduğu için de daha çok okuyabildim. Hani şu an 2 bölümüm falan kaldı. Bugün ben bunu net bitireceğim. Ve son videomun son kısmında tamamlayacağım. Ne düşünüyorsun Dilara bu kitapla ilgili?
Ben beğendim.
Beğendin mi?
Burçlarla ilgili olması da ilgimi çekti.
Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Keşke Türkçe olsa da okusam.
İngilizce de okursun. Ben senin için çevireyim.
Ben kitabın kapağına bayıldım. Ben her şeyi kapağına göre yargılarım zaten.
<laughs> Mervoş'um.
<laughs> Ben biliyorsun ki burç olduğu için direkt favori kitabım oldu okumadan.
Merve de buna bayıldı. Bunun hakları alınır umarım. Bunlar satmıyor bu arada. Baktım hiçbir dile çevrilmemiş. Sadece İngilizce olarak çıkmış kitaplar. Yazarlar sanırım şeyi bekliyormuş. Serinin tamamlanmasını bekliyormuş galiba. Daha yüksek şeylere açılmak için. Ama öyle yani. Bakalım ikinciye de belki okuma vlogu çekerim. Siz okudunuz mu okumadınız mı? Yorumlarınız neler söyleyin. Ben kesinlikle şey düşünüyorum. Şu anda mesela bu kitap benim için 5'te 5 değildi. Asla 5'te 5 değildi. Ama okudukça seriye ve karakterlere de daha da bağlanacağımı ve hani favori serilerimden biri olabileceğini düşünüyorum. Başta bir ilk bölümlerde hiç sevmeyince şey diye düşündüm. Lan hata mı yaptım acaba sevmeyecek miyim falan diye bir gerildim yani. Yalan söylemeyeceğim. Ama güzel şu an. Şimdi benim kitap bitirmeme az kaldı. Ama ben son yorumlarımı yapmadığımı fark ettim. O yüzden onları söyleyeceğim şimdi bu ucube halimle. Diego'nun kötü biri olduğuna inanıyorum ve öleceğine inanıyorum. Bana çok şüpheli geldi şu dansta yaptığı hareketleri ve zaten tarotta ölüm kartını çektiği için öleceği belliydi. Ve biri bize yalan söylüyordu. Tarot kartlarında da bu çıkmıştı veya yalan söyleyen insan Kim olabilir ki? Yakınımızdan biri olmalı diye düşünüyorum. O yüzden o kişinin de Diego olduğuna inanıyorum. Kitabı bitirdim. Kesinlikle en başındaki halinden çok daha fazla beğeniyorum. Birkaç yorumum olacak sonuyla alakalı. Sonraki kitabı bir kere aşırı merak ediyorum. Yani şu an elimde olsa direkt ikinciye başlayacağım. Yani öyle merak ediyorum. Son sahnelerde kızlara yaptıkları zorbalıklar ya şu açıdan hoşuma gitti. Kitap bana bir bully, yani bully romance de demeyeyim. Direkt bir bully serisi olarak tanıtıldığı için hani öyle daha çok şey beklemiştim. O yüzden kıza yaptıkları o şey bu kalbimi çok kırdı. Tori için özellikle çok üzüldüm. Darcy için de üzüldüm. Bu arada hala Darcy'nin saç olayı güzel bir yere bağlandı ve saçı kesildi bu arada kitabın sonunda gerçekten ama güzel bir sahneydi, etkileyici bir sahneydi. Ama hala başındaki şeyi saçma buluyorum. Ya saçını keseceğiz ya da sen ölümüne atlayacaksın olayında kızın atlamasını saçma buluyorum. Ama sonundaki hani o saçının hani mavileriyle olan bağı Darcy'nin. Çünkü hani bunu da size söyleyeyim, spoiler ama ne önemi var ki? Darcy'nin şöyle bir travması olmuş işte. Bir tane erkek işte ona beraber olmak istedi falan filan söylemiş. Sonra da kızla bir geceyi geçirdikten sonra kızın bekaretini aldıktan sonra kızı direkt ortada bırakmış anında saniyesinde. Darcy de hani o gün çok üzülmüş. Sonra yolda dolanırken bir yerde bir düşüyor. İşte dizleri böyle morarıyor mu? Böyle mavi bir şey oluyor orada, tam hatırlamıyorum da neyse. Ve şeyi simgeliyor. Yani orada çektiği acıyı diyor ki hani ben bu acının bir hatırlatıcısı olmalı benim için diyor. Bir daha hiç kimseye güvenmemeliyim diyor. Sonra saçının uçlarını şey yapıyor. Saçlarını maviye boyuyor, tamam mı? Böyle bir hikayesi var ardında. O yüzden hani tekrar bir tık güvenir gibi olduğu birisinin ki güvenmesi de çok saçmaydı da orası ayrı, mesela oralara girmeyeceğim. Mesela Tori'nin Caleb'a güvenmesi biraz daha mantıklıydı ama Darcy'nin Seth'e güvenmesi bence hiç mantıklı değildi. Ama neyse hani bir tık güvenir gibi olduğu birisi saçlarını kesiyor direkt yani o mavi kısımlarını ve bunu bile bile yapıyorlar. O konuda travmaları olduğunu bilerek yapıyorlar. Bunlar güzeldi. Benim görmek istediğim hareketler bunlardı yani. Görmek istediğim hareketler derken de şimdi birisi çıkıp böyle falan diye bana ucube ucube konuşmasın. Bu seri böyle bir seri diye tanıtıldı. Kalkıp da bana duy beni zorbalıklarını karşıma getirecek halleri yoktu herhalde. Daha düzgün ve fantastik bir şeyler olması gerekiyordu. Kitabın sonu bana istediğimi verdi. İkinci kitabı aşırı merak ediyorum ve kızların bir bir güçlendiğini görmek, tek tek işte o varislerle falan bağ kurmalarını görmek falan bence harika olacak. Ama şu anlık ilk kitap puanım 4. 2-3 arasındaydı ilk kısımları <laughs> okurken ama sonuyla beraber ve olan hani devamında olan şeylerden dolayı 4 oldu. Diego'nun da galiba günahını aldım. Yani devam kitaplarda şerefsizlik yapmazsa ve ölmezse bayağı günahını almış olacağım. Şunu söyleyeyim, Profesör Orion, ben Orion diyeceğim yani neyse biz Türk'üz sonuçta. Profesör Orion başta bana şey geldi, tamam mı? Çok merak ediyordum onunla şeyin Darcy'nin ilişkisini. Çünkü o ikisinin endgame olacağını biliyordum. Ama bana adam çok şey geldi. Biraz ezik geldi baştaki sahnelerinde. Çünkü hani bu varisler çok dikleniyor bu adama ve bu adam da hani bunların profesör olmasına rağmen hani çok karşılık vermiyor onlara. Ama kitabın sonunda yumruğunu masaya vurdu. Ve bu da benim hoşuma gitti. Bunlar da benim sahada görmek istediğim hareketler. Çünkü sen koskoca profesörsün, hepsinden büyüksün. Birazcık yani o ağırlığını göster yani onlara. Ezik ezik davranma. Bu durum hoşuma gitti. Bir de Darius'la profesörün ayrı bir bağı olduğu söyleniyor ve sonuçta Darius Tori'ninki olacak ve profesör de Darcy'ninki. Hani o yüzden bence bu detay da güzeldi. Yani devam kitaplarını bayağı merak ediyorum. Şu an hiçbir karakterle ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Kızların geçmişiyle ilgili bile neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Çok inanılmaz bir giriş kitabı bu yani. Başka da çok bir olayı yok gerçekten. Hani dünyayı sana birazcık tanıtıyor ufak ufak ve giriş kitabı.
Yani bu şekilde devamını bayağı merak ediyorum. Eğer hani bu videoyu beğenirseniz de belki devamına da okuma maratonu çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olun. Olun yani. Ne oldu? Sen saç olayının mantıklı düşünüyor musun? Bu nasıl bir soru? Sen beni dinledin mi az önce? Tamam, dinlememiş. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.